Ehliyet T V kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda sekiz Ekim iki bin on altı tarihinde gerçekleştirilen motorlu taşıt sürücü kursiyerleri sınavında sorulmuş ilk yardım sorularının cevaplarına bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. bir. Aşağıdakilerden hangisi yüz on ikinin aranması sırasında dikkat edilmesi gereken hususlardan biri değildir? A. Kesin yer ve adres bilgilerini vermekten kaçınılması. B. Kimin hangi numaradan aradığının bildirilmesi. C. yüz on iki merkezi tarafından sorulan sorulara net bir şekilde cevap verilmesi. D. Herhangi bir ilk yardım uygulaması yapıldıysa nasıl bir yardım verildiğinin belirtilmesi. Doğru cevap A şıkkı, kesin yer ve adres bilgilerini vermekten kaçınılması. iki. Kanı süzerek gerekli maddelerin vücutta tutulması, zararlı olanların atılması gibi görevleri olan ve vücutta iç dengeyi koruyan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Sinir sistemi, B. Hareket sistemi, C. Boşaltım sistemi, D. Dolaşım sistemi. Doğru cevap C şıkkı, boşaltım sistemi. üç. Kazazedenin durumu değerlendirilirken yaşam bulgularının var veya yok olması yapılacak müdahaleler için önem taşımaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kazazedenin yaşam bulguları içerisinde yer alır? A. Yaşı, B. Boyu, C. Cinsiyeti, D. Vücut ısısı. Doğru cevap D şıkkı, vücut ısısı. dört. Kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesini kapsar. En önemli işlem olay yerinde oluşabilecek tehlikeleri belirleyerek güvenli bir çevre oluşturmaktır. Verilen bilgi ilk yardımın temel uygulamalarından hangisiyle ilgilidir? A. Bildirme, B. Koruma, C. Kurtarma, D. Tedavi etme. Doğru cevap B şıkkı, koruma. beş. Geçici hafıza kaybı, burundan kan gelmesi, göz bebeklerinde büyüklük farkı. Yukarıdaki belirtiler hangi bölge yaralanmalarından daha çok görülür? A. Baş, B. Karın, C. Göğüs, D. Omurga. Doğru cevap A şıkkı, baş yaralanmalarında. altı. Atar damar kanamalarında kısa zamanda çok kan kaybetmemek için kanayan yer üzerine veya kanayan yere yakın bir üst atar damar bölgesine basınç uygulanır. Buna göre boyun, koltuk altı, köprücük kemiği üzeri verilenlerden hangileri vücutta bu amaç için belirlenmiş basınç uygulama noktalarındandır? A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. bir ve üç, D. bir, iki ve üç. Doğru cevap D şıkkı bir, iki ve üç. yedi. Aşağıdakilerden hangisi şok belirtilerindendir? A. Zihinsel aktivitenin artması. B. Cildin soğuk ve nemli olması. C. Vücut sıcaklığının hızla yükselmesi. D. Dilin gevşeyerek geriye doğru toplanması. Doğru cevap B şıkkı cildin soğuk ve nemli olması. sekiz. Yetişkinlere yapılan dış kalp masajı uygulamasıyla ilgili verilenlerden hangisi doğrudur? A. Göğüs kemiğinin alt ve üst ucunun tespit edilerek üst yarısına orta ve yüzük parmağının dik olarak yerleştirilmesi. B. Basıyı tam uygulayabilmek için kazazedeye uzak mesafede durulması. C. Göğüs kemiğine bası uygulama ve kaldırmanın ritmik olarak yapılması. D. Göğüs kemiği bir santimetre çökecek şekilde bası uygulanması. Doğru cevap C şıkkı göğüs kemiğine bası uygulama ve kaldırmanın ritmik olarak yapılması. dokuz. Resimde görülen pozisyon aşağıdaki durumların hangisinde uygulanır? A. Kalp durması. B. Bacak kemiği kırılması. C. Solunum yolu tıkanması. D. Delici göğüs yaralanması. Doğru cevap D şıkkı delici göğüs yaralanması. on. Aşağıdakilerden hangisi çıkıklarda yapılan ilk yardım uygulamalarındandır? A. Kazazedenin hareket ettirilmesi. B. Çıkığın yerine oturtulmaya çalışılması. C. Çıkığın alt bölgesindeki deri rengi, ısı ve nabzın kontrol edilmesi. D. Eklemin düzelttikten sonra tespit edilmesi. Doğru cevap C şıkkı çıkığın alt bölgesindeki deri rengi, ısı ve nabzın kontrol edilmesi. on bir. Aşağıdakilerden hangisi bilinç kaybının en ileri durumudur? A. Şok, B. Koma, C. Üşüme, D. Bayılma. Doğru cevap B şıkkı koma. on iki. Yürüyemeyen ya da bilinci kapalı olan kişiler için kullanılır. Bir ilk yardımcı tarafından uygulanır. İlk yardımcının bir kolu boşta olacağından merdiven ya da bir yerden rahatlıkla destek alınabilir. Verilen bilgi acil taşıma tekniklerinden hangisiyle ilgilidir? A. İtfaiyeci yöntemi, B. Rentek manevrası, C. Sürükleme yöntemi, D. Heimlich manevrası. Doğru cevap A şıkkı itfaiyeci yöntemi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize ehliyet sınavlarında başarılar diliyoruz.